Merhaba, Bol Bol Futbol kanalına hoş geldiniz. Ben Atamert. Bugün sizlerle beraber cumartesi günü oynanacak Fenerbahçe Yeni Malatyaspor maçının öncesinde iki takımın nasıl 11'lerle çıkmasını bekliyoruz. Bunun hakkında konuşacağız. Maçın hikayesi nasıl yazılacak, hangi kahramanlar ön plana çıkacak ve maçın sonucu ne olabilir, neler etkileyebilir maçı, bunları konuşacağız. İki takımın form durumu nasıl acaba? Hemen başlayalım. Fenerbahçe ile başlamak istiyorum. Ev sahibi olduğu için. Fenerbahçe'nin ilk 11'ini saymadan önce Fenerbahçe geçen hafta Denizlispor maçında 7 eksiği olmasına rağmen Denizli'de deplasmanda kazanmayı bildi. 10 kişi kaldı 53. dakikada. Fakat o dakikaya kadar Denizli'nin üstünde bir baskı kurduğunu söyleyebiliriz. Son 3 maçında 2 mağlubiyeti vardı. Böylece deplasmanda kazanarak son 16 yılın en iyi deplasman karnesini almış oldu Fenerbahçe. Fakat ev sahibi konumundayken çok fazla puan kaybettiğini söyleyelim. Bugüne kadar 5 maçta 8 puan kaybetti Fenerbahçe kendi sahasında. Denizlispor maçında 53. dakikadan sonra 10 kişi kaldıktan sonra kendi sahasına çekilen bir Fenerbahçe gördük. Fakat 10 kişi kalana kadar ise Denizlispor üstüne baskı kurmayı başardı. Bunda Denizlispor'un da etkisi var tabii ki de. Denizlispor Süper Lig'in son sıralarında yer alan bir ekip ve oyuncu kalitesi oldukça düşük. Yeni Malatyaspor maçına gelecek olursak Yeni Malatyaspor 12. sırada bulunuyor. Bu sebepten dolayı biraz daha Denizlispor'dan zorlu olabilir. Fakat Hamza Hamzaoğlu çok fazla eleştiri aldığını söyleyelim. Büyük takımlara karşı bazen puan almayı başarsa da özellikle Beşiktaş maçında çok fazla eleştiri aldığını iletelim. Fenerbahçe ile devam edelim. Fenerbahçe'nin ilk 11'inde kalede Altay'ı bekliyoruz. Altay Denizlispor maçında 10 kişi kaldıktan sonra takımını tek başına kurtardığını söyleyebiliriz. İnanılmaz pozisyonları kurtardı. Sağ bekte Gökhan, sol bekte Caner'i bekliyoruz. Gökhan'ın yükselen bir performansının olduğunu söyleyebiliriz Denizlispor maçında. Fakat özellikle 10 kişi kaldıktan sonra zaten Fenerbahçe geriye yaslandığı için Gökhan'ı yorabilecek alanlar ortaya çıkmadı. Fenerbahçe geriye yaslandığı için. Ayrıca Gökhan Gönül'ün de kademelere iyi girdiğini ve pozisyon bilgisini kullanarak tabii ki de büyük bir tecrübe Gökhan Gönül iyi bir savunma yaptığını söyleyelim. Caner Erkin'e gelecek olursak Caner Erkin'in ofansta ne kadar övsek de defansta çok fazla eleştiri alıyordu. Denizlispor maçında girdiği kademeleri gördük. Özellikle Tisserand'ın adamını kaçırdığı pozisyonda kademeye girerek resmen Denizlispor'un karşı karşıya kalmasını engelledi. Solda Caner, sağda Gökhan dedik. Ortada Tisserand olacak. Fenerbahçe'nin vazgeçilmez stoperi. Tisserand'ın yanında bazen Lemos, bazen Serdar'ı görüyorduk. Fakat Serdar'ın kırmızı kart cezalı olması, Lemos'un Beşiktaş maçında sakatlanması sebebiyle büyük ihtimalle bizim ilk 11'imizde Sadık'ı yazdık. Sadık'ı bekliyoruz. Önlerinde Gustavo cezasını tamamladı ve Gustavo ile beraber Ozan mı Sosa mı sorusu kafamızda canlanıyor. Sosa'nın son maçlarda düşen performansı var. Onun yerine Mert Hakan'a görev verip Ozan'ı geriye alabilir mi düşündük. Benim ilk 11'imde Gustavo, Ozan Tufan var. Önlerinde Mert Hakan oynamasını bekliyorum.
Sosa'nın bu hafta kesik yiyeceğini düşünüyorum. Çünkü son maçlarda dediğim gibi performansı çok düşüktü. Kalitesinden bir şey kaybetmiyordu. Formundan bir şey kaybetmiyordu. Tabii ki de attığı güzel paslar var. Arkaya güzel paslar atabiliyor. Fakat mücadele kısmına geldiğimizde fiziksel olarak çok çok düşük olduğunu söyleyelim Sosa'nın. Sağ tarafta Enner Valencia sakatlıktan kurtuldu fakat Valencia'nın oynamasını beklemiyoruz. Ağrıları olduğunu biliyoruz bu hafta içinde. Ağrıları devam ediyor. Bundan dolayı hem de Covid-19'dan yeni kurtuldu Enner Valencia. Bu sebepten dolayı Denizlispor maçında olduğu gibi sağ tarafta Ferdi'yi bekliyoruz. Solda Pelkas olacak. Önlerinde ise mecburen Cisse oynayacak. Çünkü Samatta da Kemal Ademi de sakat. Fenerbahçe ilk 11'ini verdik. Fenerbahçe'de eksikler tamamlanmadı. Hemen hemen aynı eksikler, hatta Serdar'ın kırmızı kartıyla biraz daha fazla eksikler var diyebiliriz Denizlispor karşısındaki gibi. Fenerbahçe'nin form grafiğinden bahsedecek olursak bugüne kadar iki tane mağlubiyet aldı. Biri Konyaspor, biri Beşiktaş. Fakat bugüne kadar aldığı iki mağlubiyetinde kendi sahasında olması Fenerbahçe taraftarlarının endişelendiriyor. Bu aldığı son iki mağlubiyette son iki ev sahibi olduğu maçtı. Ben bu maçta kazanacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin, hem kendi evindeki bu kötü gidişata son vermek adına hem de taraftarlarına bir mesaj yollamak adına Fenerbahçe'nin kazanabileceğini düşünüyorum. Yeni Malatyaspor'a geçecek olursak kalede Ertaç Özdemir'i, sağda Çebake'yi, solda Kerim Hafiz'i ve ortada Hatebe ile Semih Kaya'yı bekliyoruz. Önlerinde Akua ve Yusuf, solda Adem Büyük, sağda Kubilay Kanatsız Kuş ve önlerinde Umut Bulut'la Tete oynayacak. Yani 4-4-2 formasyonunu bekliyoruz Yeni Malatyaspor'dan. Adem Büyük ve Semih Kaya'yı Galatasaray'dan çok iyi biliyoruz. Özellikle Adem Büyük'ün son maçta attığı gol gerçekten yeteneklerini gösterdi Adem Büyük'ün. Bence Yeni Malatyaspor Adem Büyük'ün üzerinden oynamaya devam edecektir. Adem Büyük'le Tete önde zorlayıcı olacaktır. Umut Bulut da karşı pres, karşı baskı, hücum pres konularında her takıma gittiğinde bunlara destek veriyor. Umut Bulut önemli ve Umut Bulut'un Fenerbahçe'ye karşı da şansının açık olduğunu söyleyelim. Çünkü Umut Bulut çok fazla Fenerbahçe'ye gol atabiliyor. Hatta bir Volkan Demirel hikayesinde Umut Bulut'u karşısına görünce sinirin bozulduğunu, çünkü bir şekilde gol attığını söylemişti. Bunun dışında Yeni Malatyaspor'un Beşiktaş ve Başakşehir maçlarını hatırlıyoruz. Geçen hafta Başakşehir'le oynadı. Ondan önce büyük maçlarına baktığımızda Beşiktaş maçı aklımızda. Beşiktaş maçında çok çok aşırı defansif oynamıştı. Hamza Hamzaoğlu bundan dolayı çok eleştirilmişti. En ağır eleştirilerden birini almıştı teknik direktör olarak benim gördüğüm bugüne kadar. Başakşehir maçında ise Adem Büyük kullandı dediğim gibi Tete ile beraber. Tete'nin fırsatlar yakaladığını ve biraz son vuruşlarında beceriksiz olduğunu söyleyelim. Umut Bulut da aynı şekilde ama Umut Bulut'tan daha iyi top taşıdığını söyleyebiliriz. Adem Büyük fark yaratabilir. En kabiliyetli oyuncu kendi Adem Büyük gözüküyor.
Yeni Malatyaspor maçında. Ben Yeni Malatyaspor'un şansının düşük olduğunu fakat Adem Büyük ve Tette'nin sol tarafı, yani Fenerbahçe'nin sağ bek tarafını, sağ tarafını kullanabileceğini düşünüyorum. Gökhan Gönül Denizlispor maçında arkada alan vermedi. Daha doğrusu Fenerbahçe vermedi. Geriye yaslandı özellikle ikinci yarıda. Fakat bu maçta ileri çıkacaktır. Kendi evinde oynuyor ve arkadaki boşluklar tehlike yaratabilir Fenerbahçe adına, bunları söyleyebiliriz. Maçın kahramanı olabilecek kişilerden bahsedelim biraz da. Yeni Malatyaspor'da dediğim gibi Adem Büyük ve Tette'nin ön planda olabileceğini düşünüyorum. Bence Fenerbahçe Adem Büyük'ü önlem de alacaktır özel olarak. Çünkü Yeni Malatyaspor'un çok fazla önlem almanız gereken futbolcusu yok. Adem Büyük'ü tuttuğunuz zaman çok fazla yaratıcı olabileceğini düşünmüyorum. Erol Bulut'un rakip analizlerinin iyi olduğunu biliyoruz. Hafta içinde buna çalışacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'de ise dediğim gibi orta saha bölümünde ilk 11'de Sosa'nın oynaması veya kesik yemesi olabilir. Ben kesik yemesini bekliyorum. Çünkü Sosa'nın son dönemlerde fiziksel olarak aşırı aşırı düştüğünü, yaşının getirdiğini mi yoksa özel hayatında söylenenlerin getirdiği bir sonuç mu bu? Bunu bilmiyoruz. Fakat Ferdi'ye attığı pasta klasının kaldığını, klasın kalıcı olduğunu gösteriyor bize. Bu çok önemli. Altay son maçlarda çok çok iyi oynadı. Ben Altay'ın eğer pozisyon bulabilirse Yeni Malatyaspor kahramanlığını bu maçta da gösterebileceğini, hem motivasyonu çok yüksek, morali çok yüksek. Spor maçında kurtardığı penaltı ile son 4 penaltının ikisini kurtarmış oldu Altay Bayındır. Aynı zamanda Sadık oynayacak. Sadık'a özel bir parantez açmak istiyorum bu maçta. Çünkü Sadık'ın eski takımı Yeni Malatyaspor. Yeni Malatyaspor'da gösterdiği performans sayesinde 2 yıl önce Fenerbahçe'ye devre arasında transfer olmayı başarmıştı Sadık. Bugün iki stoperin cezalı ve sakat olması sebebiyle Sadık oynamasını bekliyoruz. Gustavo'yu geriye çekmesini bekleyenler de var stopere bölgesinde. Fakat Erol Bulut bugüne kadar geniş kadrosundan yararlandı ve futbolcuların pozisyonlarının yerini değiştirmedi. Bu sebepten dolayı stoper pozisyonunda sahada oynatmasını ve eğer sahada oynatmazsa kaybedebileceğini düşünüyorum Sadık'ı. Hem Sadık'a güvendiğini hem de form adaletini göstermek için sahada oynatacağını bekliyorum. Sadık'ı oynatmasını bekliyorum. Peki maçın gidişatı nasıl olur? Bence Malatyaspor Beşiktaş maçında da gördüğümüz gibi geriye yaslanacak, kontra ataklarla çıkmaya çalışacak. Kontra atakları özellikle Adem Büyük'ün paslarıyla Tette'yi kullanarak çıkabilir. Duran toplarda Umut Bulut'un tehlike yaratabileceğini söyleyebilirim. Özellikle kafa vuruşlarında ve ortalığı karıştırma konusunda Umut Bulut gerçekten çok iyi. Son vuruşlarda ne kadar kötü de olsa Süper Lig'de büyük bir tecrübe Umut Bulut. Evet, bugün sizlerle beraber cumartesi günü oynanacak Fenerbahçe Yeni Malatyaspor maçı öncesinde iki takımın son durumlarını, tahmini ilk 11'lerini konuştuk. Maçın hikayesi nasıl olabilir? Maçın kahramanları kimler olabilir? Siz de tahmini ilk 11'inizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, kanalımı beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.